Ve İsrail ve Gazze, evet gerçekten kanayan yaralardan bir tanesi. Dünyanın vicdanı dedik, Türkiye dedik ve İsrail ve Gazze arasındaki bu ateşkes bozuldu sevgili izleyiciler. İsrail Başbakanı Netanyahu Gazze'ye yönelik acil güçlü saldırı emrini verdi ve Gazze'ye bombardıman başladı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Hamas'ı ABD'nin arabuluculuğunda sağlanan ateşkesi ihlal etmekte suçladıktan sonra orduya Gazze şeridine yoğun saldırı düzenlemesi emri verdi. Kızılhaç'a teslim edilen son cenaze kalan 13 rehineyle eşleşmedi. İsrail makamları teslim edilen cansız bedenin daha önce Gazze'de naaşı bulunan bir rehinenin kalıntıları olduğunu duyurdu. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu bunun üzerine Hamas'ı anlaşmayı ihlal ettiğini öne sürdü. İsrail'in buna yanıt vereceğini söyledi ve bir sonraki adımı görüşmek üzere kabinesini topladı. Kısa bir süre sonra Gazze'ye hava saldırısı başladı.
The timeline that we set for the
İsrail medyası Netanyahu'nun saldırı bilgisini ABD'ye verdiğini iddia etti. İlk bilgilere göre İsrail'in hava saldırısında Şifa Hastanesi yakınları vuruldu. Gazze'li kaynaklar en az 3 kişinin öldüğünü, 4 kişinin de yaralandığını açıkladı. Hamas, İsrail'in saldırı sonrası bunun açıkça ateşkesin ihlali olduğunu, kendilerinin ateşkese bağlı olduklarını duyurdu. Evet, Gazze'den şimdi canlı görüntümüzü ekranlarınıza taşıyalım, ekranlarımıza taşıyalım sevgili izleyiciler. Gazze'de bombalar düşmeye devam ediyor. Gazze'nin sabahında, sabahın erken saatlerinde ateşkesin olduğu günlerden çok daha gri bir görüntü var. İnsanlar da aynı grilikte düşünüyor. Acaba yeniden ihlal eder mi diye düşünürken evet, Netanyahu yapacağını yapmıştı bildiğiniz üzere. Bombardıman yağdırmaya ve bahaneler bulmaya devam ederken şu anda Gazze'nin tepeden baktığımızda sessiz bir halini izliyoruz. Şu ana kadar görmediğim bir görüntüyü gördüm sevgili izleyiciler. Bu son 2 yıldır asla kuşları göremezdik. Şimdi bir tane kuş geçti ve onların çoğalarak, artarak devam etmesini diliyorum. Kuş seslerinin yanı sıra çocuk seslerinin de, insanların seslerinin de orada artarak, devam etmesini ve ta ki tüm dünyayı sarsmasını diliyorum sevgili izleyiciler. Evet, bombardıman sonrası Gazze'deki son durumu aktarmaya devam edeceğiz. Zaman zaman bağlanacağız. Gazze'deki görüntüleri sizlerle paylaşacağız.